Bizim Şeyh Efendi Hazretleri kafalardakileri, kalplerdekileri bilir. Zırvası var ya, bakın ona da bir cevap verelim.
Allah muhafaza.
Ah İslam. Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Buhari hadisidir bu. Ben bir beşerim. Sizler davalarınızı görmem için bana geliyorsunuz. Biri birlerinizden şikayet ediyorsunuz. Benden hüküm vermemi istiyorsunuz. Ama ben bir insanım. Zahire bakarım. Bazılarınız bazılarınızdan daha fasih, daha ikna edici konuşabilir. Ve önüme belge de getirebilir. Ve ben hüküm verirken zahire bağlı kalmak mecburiyetinde olduğum için bana intikal ettirilen ikna edici sözlere ve belgelere bakarak hüküm veririm. Verdiğim bu hükümde yanılmış olabilirim.
Allahu Ekber.
Eğer birinizin hakkını böylesi bir yanılgı ile değerine veriyor ise bilsin ki ona ateşten bir yer hazırlıyorum. Efendim, sen bir yer hazırlıyor.
Ona ateşten bir yer. Beni bu yanılgıya sürükleyene yani.
Evet.
Yani belagatini kullanarak, sahte belki deliller, inandırıcılık getirerek
O bir. İki, ben bir hak alıp veriyorum ya bu hükümle, sakın ben onun lehine hükmettim diye onun yönetimine intikal edecek mal onun hakkında hayırlıdır.
hüküm verdim zannetme.
O bir ateş parçasıdır.
Hayır. Ateştir. Allahu Ekber. Bu muhteşem bir şey. Bu muhteşem bir şey.
Bakınız, hani yani Allah'ın peygamberi kalplerde olanı
<laughs> Okuyamıyor.
okuyamıyor,
Bizimkiler okur.
bizimkiler okuyor.
<laughs> Ya hiç utanmıyorlar. Böyle bir şey olabilir.
Ve biliyorsunuz Nisa suresinin zannediyorum 107. ayetinde bir olay var. O olaya gitmeyelim. Hazreti Peygamber'e bir hırsızlık olayı intikal ediyor. Zahire göre Peygamberimiz belge olmadığı için hırsızlarla ilgili işlem yapmıyor.
Yapmayınca Hazreti Peygamber haklı. Fakat bu vesileyle insanlığa bir uyarı geliyor. وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذ۪ينَ يَخْتَانُونَ أَنْفُسَهُمْ. Herhangi bir haramı kendi aleyhlerine irtikap edenlerden yana sakın ha tavır koyma.
Puh.
Oradan bir güncel konuya girelim. Bizim zalimimiz, bizim hırsızımız, bizim ahlaksızlığımız olabilir mi?
Haşa tövbe olsun.
Haşa sümme haşa. Oğlum olabilir, babam olabilir, amcam olabilir,
Canım, ciğerim kim olursa olsun.
olabilir.
Zalimse zalimdir.
Zalimse zalimdir, ona tavır koyacaksın.
Bitti bu kadar.